Evet, hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün hep birlikte Ali Nazik yapıyoruz. Şimdi bunun için topan patlıcan kullanıyorum ben. 2 tane bu büyüklükte topan patlıcan yeterli oluyor. Topan patlıcanlarımı fırında közleyeceğim ama ilk önce içinin de doğru şekilde pişmesi için bıçakla birkaç yerinden delikler açacağım. Sonra 200 derecelik fırında yaklaşık 20-25 dakika közlenmesini bekleyeceğim. Evet arkadaşlar, patlıcanımız közlenirken biz de Ali Nazik'imizin kıymalı sosunu hazırlayalım. Şimdi ilk önce soğanlarımızı yemeklik olacak şekilde küçük küçük doğruyorum. Doğradığım bir tane büyük boy soğanımı tavama aldım. İçerisine böyle çeyrek çay bardağı kadar yağımı ekledim. Soğanlarımı önce biraz kavuruyorum. Evet, kavrulan soğanlarımızın üzerine şimdi de kırmızı biberlerimi ekliyorum ve kavurmaya devam ediyorum. Evet, bir miktar kavurduğum kırmızı biberlerimin üzerine şimdi kavrulan kırmızı biberlerimin üzerine 250 gram kıymam vardı. Onu ekledim ve şimdi sürekli karıştırarak kıymamı kavurmaya devam ediyorum. Ve kavrulan kıymamın üzerine şimdi bir yemek kaşığı domates salçası ilave ediyorum. Evet arkadaşlar, şimdi kavrulan kıymamın üzerine şöyle birkaç kepçe de domates sosu koyuyorum. Ve artık sosum biraz daha kavrulsun. Sonra da altını kapatacağım. Tuzunu ve baharatlarını ekleyebilirim. Şimdi şöyle bir çay kaşığı tuz ekliyorum. Bir çay kaşığı böyle tatlı kırmızı toz biberim var. Ondan ekliyorum. Çok az karabiber ve bir çay kaşığı da kimyon ekliyorum. Ve artık böyle bir kere daha karıştırıp domates sosunu da çekti zaten kıymam iyice kavruldu.
Şimdi altını kapatıyorum. Evet arkadaşlar, kabuklarını soyup doğradığımız patlıcanlarımızı uygun bir karıştırma kabına alalım. Üzerine bir yemek kaşığı süzme yoğurt ekliyorum. Ve 2-3 kaşık da normal ev yoğurdu ekliyorum. Şöyle bir miktar tuz ekliyorum. Ve içerisine bir diş de sarımsak rendeliyorum. Şimdi güzelce karıştırıyoruz. Evet, şimdi sunum yapacağımız tabağa alabiliriz patlıcanımızı. Evet arkadaşlar, Ali Nazik kebabımız hazır. Etle yapılınca da güzel oluyor ama bu şekilde yapılınca da ayrı bir lezzeti oluyor. Herkese yapmasını tavsiye ediyorum. Deneyecek ve yiyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun diyoruz. Bize destek olmak için kanalımıza abone olup like atarsanız çok mutlu oluruz. Herkese afiyet olsun.